Evet. İlk videomun 3. çekim denemesi. İnşallah sesim yine kısık çıkmaz. Hatta bu sefer müziği tamamen kapatacağım. Umarım sesim duyulur. Sinirlenmeye başlıyor. 3. denemesi şu anda. Bayağı açtım gibi hatta. İlk seferkinden muhtemelen daha güzel konuşacağım. Hatta daha da iyi olacak. Belki de. İşte YouTube'a başlamak istiyorum. Güzel hobi. Vakit geçirmek için güzel bir hobi olarak düşünüyorum. İşte zaten normalde oyun oynuyorum. Hani niye videoyu da kaybetmeyeyim? Ki işte anksiyete gibi sorunlarım var, sahne korkusuyla. O tür sorunlarımı da yenmek istiyorum ki zaten kimliğim belirsiz olacağından bütün şeyleri rahatlıkla yenebilirim yine. Daha sonrasında vlog gibi vloga dönmek istiyorum. Umarım podcast, vlog gibi videolar da yapabilmeyi biliyorum. Şu anda ona kesinlikle becerisim yok zaten ki yüzümü göstermem. Mümkünatı yok şu anki durumumda. Şu anki durumda oyun oynayacağız. Bu tür boş oyunlar, hayatta kalma oyunları, taktiksel RPG türü oyunlar, sevdiğim türler. Tabii ki yorumlardan gelen türleri de oynayabilirim ama bilgisayarım çok iyi olmadığı için çok iyi bir bilgisayarım yok. Ona göre şey yapıyorum. Yani GTA 5 oynayamam. Evet, GTA 5 kaldırmıyor. Onun dışında konuşma yaparken bu tür boş oyunlara gireriz. Konuşmayı çok fazla yapmayacağım ama yine yaparsam diye hiç belli olmaz. Çok karar değiştiren bir insanım. Neredeyse her gün video gelecek. Umarım bir video karşınıza çıkar. İşte belki şey dersiniz, hadi bu konuşmayı beceremeyen insan bile şeye başlamaya çalışıyorsa ben de yaparım belki. Yani bir hobi katmış olurum en azından. Amacım işte, asıl amacım, YouTuber'ları kıskanıyorum. Çok güzel kitleleri var. Amacım ünlü olmak değil ya da reklam değil. İşte başka insan seni, sen onu düşünmesen bile seni düşünüyor. Ve tabi doğal olarak takipçim olduğunuz için sizi tabii ki düşüneceğim. Eğer olursanız. Ama o ilgi hoşuma gidiyor diyeyim. Yani şu an olmadığı için herhangi biri bana bu ilgiyi göstermedi. Umarım gösteren biri olursa mutlu olurum. Birileri olursa.
Öyle. Umarım eğleniriz beraber. Hiç kimse izlemezse bile, 15-20 kişi izlese bile sonuçta amaçlarıma ulaşmış olacağım. Gayet güzel bir işim var zaten. O yüzden öyle. Muhtemelen ana mesleğimi yapmam ama belirli bir takipçi sayısını geçerse kesinlikle YouTube Shorts'a döndürürüm. Yalan söylemiyorum. Başka yeni bir kanal açarım, oradan devam ederim. Yani 50K'nın üzerinde olmasını istemiyorum. Kalbimin dayanabileceğini zannetmiyorum ama şu ana göre konuşuyorum. 50K'nın üzerinde insanın kimliğin bilinmese bile konuşabileceğini düşünmüyorum. Hatta 10K bile olabilir. Bakacağız. Durumlara göre bakacağız. Öyle. Ben Gold D1 ve iyi seyirler. Düşündüm de daha 4 dakika olmuş. Yani bir şeyler daha konuşabiliriz. Hazır videolarımı yani umarım sevmişsiniz. Arkadaş edinmeyi bilmeyen bir insanım. Nasıl diyeyim? Yani okulda o gereksiz popüler çocuklar olur ya. Ama şey böyle hiçbir şey yapmaz. Hiçbir özelliği olmayan ama popüler olan çocuklar. Ha işte ben onlardan. O yüzden arkadaş edinmeyi bilmediğimden dolayı şu an bayağı yalnız. Umarım arkadaş edinmeyi de sağlayabilir bu sosyal medyası. Ama bilmiyorum. Anksiyetemin ve sahne korkumun buna izin vereceğini çok düşünmüyorum. Öyle. Gayet özelimden bahsedebilirim. Sonuçta kim olduğumu bulamazsınız. Herhangi bir yerde herhangi bir iletişimim yok sonuçta. Bırakmayacağım da. Muhtemelen ilk 3 yıl kim olduğumu öğrenemezsiniz. Çok büyüyeceğimi zannetmiyorum. Hatta 15 kişiyi geçeceğimi düşünmüyorum. Ama 15 kişiyi geçse de geçmese de. Hani hype'lansam bile hiç fark etmez. Bugünün videosu kısa olacak. Sonraki günlerde hayvan gibi uzun videolar çekeceğim. 40 dakika, 35 dakika. İşte arkada izlerseniz belki. Hani çok konuşan bir insan değilim. Arkada izlemenizi tercih etmem o yüzden. Modlu Minecraft oynarım. Ben şimdi küçük eski sürümlerde oynamayı seviyorum. Bu bilgisayarımın kötülüğünden değil, yeni sürümleri de kaldırıyor ama yeni sürümler çok modlu gibi geliyor. Gereksiz şeyler var çok fazla. İşte gerçi yeni getirilen o raf güncellemesi güzel oldu. Ama ben zaten Drawer modu kullandığım için yani çok fazla beni etkilemedi. Ben 1.12'de ya da 1.16.5'te oynuyorum. Yani 1.7.2 falan da girdiğim oluyor ama en sevdiğim sürüm 1.12.2. Çoğunlukla 1.12.2'de oynuyorum. En sevdiğim Thaumcraft sürümü de orada çünkü.
Öyle teknolojik modları seviyorum. Macera modlarını bazen oynuyorum. RPG tarzı. Diğer macera modları gibi değil, tamamen tanrısal seviyeye çıkartacak. Yani neredeyse her şeye tek atabileceğiniz bir seviyeye çıkartacak mod paketleriyle oynamayı seviyorum. Sonuçta otur bir RPG oynayacaksan kendini kahraman gibi hissetmelisin, değil mi? Bence öyle. Umarım videoya sesim güzel gidiyordur. Sesli gidiyordur. Sesim gidiyordur. Çünkü ilk üç seferde gitmiyordu. Ve kaydettiğimize göre bugünlük bu kadar.